Ben iki bin on beş tarihinden bu yana emeklilere Ramazan bayramında, Kurban bayramında iki maaş asgari ücret tutarında ikramiye verilsin dedim. Önce parayı nereden bulacaksın dediler. Para yok dediler. Vermediler. Israr edince sonunda biner lira para verdiler. Şimdi seçim yaklaştı. Biraz artırdılar. Önümüzde Kurban Bayramı var. Kurban Bayramı'nda emekli aylığını almaya gittiğinde on beş bin lira ikramiyeyi görecek orada. Alacak ve onu çoluk çocuğuyla, torunlarıyla beraber huzur içinde harcayacak. Ben bunu söylediğimde para nereden bulunacak diyorlar. Sen beşli çetelere para bulurken var. Beşli çetelere demiyorsun parayı nereden bulacaksın diye. Diğerlerine de demiyorsun. Ama bu kardeşiniz yandaş için değil, beşli çeteler için değil, uyuşturucu baronları için değil, halk için çalışır. Sizin için çalışacağım. Sizin için üreteceğim. Bütün hizmetlerimi sizin için öğreteceğim. Beni istemeyen iki grup var. Bir, beşli çeteler, iki, uyuşturucu baronları. İkisiyle de mücadele edeceğim. İkisiyle de. Uyuşturucu baronlarının kökünü kazıyacağım. Gencecik evlatlarımızı zehirliyorlar. Ve bir şey daha. Bay Kemal kul hakkı yemez ve kul hakkı yedirmez. Ben bunu söylüyorum. E onlar da söylesinler. Kul hakkı yedirmeyeceğim diye. Niye söyleyemiyorlar? Niye dillendiremiyorlar? Ben onların ne yediklerini gayet iyi biliyorum. Öyle mal varlığını alacaksın, Amerika'ya götüreceksin, gökdelen dikeceksin, Muhammed Ali Clay'in çiftliğini alacaksın, İngiltere'de, Londra'da, Chelsea'lerde, villalarda oturacaksın. Bay Kemal bunu seyredecek. Yemezler. Hepsini getireceğim. Hepsini. Paralar bir yerlere gidiyor. Birilerinin cebine gidiyor. Birileri malı götürüyor. Artık bu düzeni değiştirmemiz lazım. Rahmetli Ecevit şöyle derdi. Ne ezen ne ezilen, insanca hakça bir düzen derdi. İnsanca hakça bir düzeni bu ülkeye getireceğiz.